Sokak eyleminin yarattığı özgürleşme, açık fikir ve örgütlenme başka bir hava. Ve şimdi onu tadıyorlar. Bana kalırsa barışçıl bir biçimde bu iş ne kadar uzarsa o kadar iyi olacak. Halkın sahte temsilcilere mahkum olmadığı, kendi temsilcilerini yarattığı, fabrikalardan, yaşadıkları yerlerden komiteler oluşturmaya başladıkları ve çoğulculaştıkları bambaşka bir düzeye geçilebilir. Ama tabii ki bunlar pek çok grup, devlet, Lukaşenko, muhalefet, birçok aktör burada bunun böyle olmaması için elinden geleni yapacak. Çok kısa bir süre önce çok uzağımızda ve çok bilinmez görünen Belarus hakkında doğal olarak artık daha fazla şey konuşuyoruz, okuyoruz ve yazıyoruz. Kimilerinin iddia ettiği gibi öyle sosyalist, halk cumhuriyeti ekonomisi ve benzeri bir durum yok. Ama öte yandan burada sadece bir Kuzey Kore diktatörlüğü benzeri bir tablo çizenler de çok büyük hata işliyorlar. Burası 15 eski Sovyet Cumhuriyeti içerisinde sosyal devletin en güçlü olduğu ülke. Çok ciddi yetersizlikleri var ama öyle. Bunun somut anlamı şu, 1990'lar boyunca insanlar böbreklerini sattılar, korkunç haller içinde kaldılar. Diğer 14'ünde burada kalmadılar. Şimdi bunun altını çizelim. Fakat geçen zaman içerisinde bir kişi kültü haline geldi Lukaşenko ve tabii ki bir tek adam rejimine dönüştürdü, bir tek adam olarak ülkeyi yönetti. Bir ideolojisi yok. Komünistlere de baskı yapıyor, liberallere de baskı yapıyor. Kendisi de sosyal devleti korumak bakımından, devletçilik yapmak bakımından belki bir pozisyonu temsil ediyor ama örneğin bir partisi yok. Fakat insanların seçimlerden önce, yani adaylıkların, aday adaylarının daha duyulur duyulmaz gözaltına alınması, tutuklanması, devlet aparatında çalışanların keyfi davranışları ve bu uzun yıllar içerisinde birikmiş olan hürriyetlerin eksikliği nedeniyle halkın yavaş yavaş çeşitli vesilelerle itirazını yükseltmeye başladığını görüyoruz. Eğer daha sınıfsal sosyal bir analizle yapacak olursak belki şunun da hakkını teslim edelim. Lukashenko'nun yaratmış olduğu sosyal refah devleti bir orta sınıf yarattı. Fakat bunlar diyelim ki bir sosyalist ülkede olduğu türden bir ideolojik yaklaşımla da yetişmediler ve batıcı bir endoktrinasyonla yetiştiler. Dolayısıyla refah, batılı endoktrinasyon bir araya geldiğinde de daha farklı sonuçlar çıkıyor. Doğal olarak sokağa çıkanların çok fazla ve belirgin ideolojik politik renk vermediklerini görüyoruz. Esas itibariyle bir artık yeter dediklerini görüyoruz ama pek çok bölgeye iyi çalışan analist bu sürede kentli orta sınıfların önemli bir rolü olduğunun altını çiziyor. Zaten hepimiz de izliyoruz gösterilerde etkin olan kesimleri.
Şimdi öte yandan tabii muhalefet dediğimiz şeyi çok dikkatlice kullanmamız lazım. En önemli başkan adayı olan Tikhanovskaya ile birlikte iki tane daha kadın ne diyelim figürün bir arada olduğu bir blok vardı. Svetlana Tikhanovskaya Litvanya'ya kaçınca bu yapı zarar gördü. Ayrıca yine altını çizmek gerekirse Svetlana daha batıcı. Buna karşılık müttefiki olan diğer iki aday Veronika Tsepkalo ve Maria Kolesnikova daha pro-Rus, Rusya yanlısı diyebileceğimiz figürler. Fakat ortak noktaları Lukashenko'nun gitmesi ve bir başka ortak noktaları da neoliberal olmaları. Yani bu üçlüye kalsa hiç şüpheniz olmasın orada hızlıca özelleştirmeler başlar. Batı ile entegrasyon değil, Rusya'yla veya daha dengeli işte bir biçimde esas itibariyle neoliberal kapitalizmle entegrasyon. Bence izleyicilerimiz, okuyucularımız çoğunlukla şeyi kaçırıyor. Hep böyle bir Rusya mı Batı mı denklemini. Hayır, her ikisinde de mevcut olan neoliberalizmin saldırısı var bu noktada. Bir. Öte yandan halkın talepleri var. Çok haklı talepleri var. Ortada bir diktatörlük var. Daha doğrusu ortada hadi diktatörlüğü biraz yumuşatalım ama çok otoriter bir tek adam rejimi. Dolayısıyla şimdi halkın talepleri öne çıkacak yoksa halkın sokakları zapt etmiş olan halkın gerçek talepleri bu sahte neoliberal iktidar tarafından çalınacak mı? Böyle bir süreç yaşıyoruz. Şimdi geçen haftaya oranla halkın taleplerinin öne çıkması için daha olumlu bir zemin oluştu. Çünkü sonuç olarak ilk günlerde söyledikleri gibi Lukashenko istifa etsin, Svetlana Tikhanovskaya'nın başkanlığını kabul etsin. Den geri çekildi bizzat adaylar da. Yeni seçim gelecek. Güzel. Yani daha doğrusu işte çok kanlı süreçler veya provokasyonlar olmazsa bu yani Lukashenko'nun bu dalgaya dayanması çok zor görünüyor. Dolayısıyla bir geçiş süreci. Geçiş süreci demek özellikle bu ortaya çıkan barışçıl ortam farklı grupların örgütlenmesi, halkın kendini ifade etmesi için olağanüstü bir şey durum. Yani devrimci durum çok iddialı olur ama müthiş bir dinamik dönem. Biraz böyle ne diyelim Gezi'yi anımsatan yanları var. Ben eşitlemiyorum, yanlış anlaşılmasın Gezi'yle. Ama ve yapmaya başlamıştır. Ama halkın öyle bir barışçıl olma konusunda öyle bir tutumu var ki görüyorsunuz. Yani bir Ukrayna bilinci var Belarus'ta. Bu çok önemli. Dolayısıyla yani orada şiddete, provokasyona başvuran taraf kaybeder, onu söyleyeyim. Çünkü Ukrayna tecrübesine sahip bu insanlar. Günlük izlediler. Dünyadaki başka olayları da izliyorlar. Ve kendileri sokaktalar. Şimdi bu süreç tabii nasıl yönetilecek göreceğiz. Ama bir çoğulculaşma bu arada sadece neoliberal muhalefet değil, sosyalist muhalefet, efendime söyleyeyim yeşil muhalefet ve diğer renklerin ve halkın iradesinin açığa çıkacağı bir dönem olabilir. Daha doğrusu daha olasılığı daha yüksek görünüyor şu gün şu saat itibariyle baktığımızda.